Alo Zeynep.
Yiğit, biliyorum arazidesin ama konuşmam lazım seninle. Hiçbir şey söylemene gerek yok. Sadece dinle, olur mu? Evliliğimiz boyunca hep kavga ettik. Tabii ki çok mutlu günlerimiz de oldu ama sayılı. Çünkü benim yanımda olduğun günler sayılıydı. Seni seviyorum Yiğit. Tek istediğim hep yanımda olman. Kanatlarının altında olup güvende hissetmek istiyorum. Hep bunu istiyorum. Ama bugün ne sen, ne ben, ne başka bir şey. Her şey önemsiz. Bugün çok kötü bir haber aldık. Geçen geceki patlamada yaralanan asker Remzi Duman şehit olmuş. O artık sevdiklerinin yanında olamayacak. Yiğit, bugün senden tek bir şey istiyorum. O adamı bul. Şehitleri sevdiklerinden, babaları çocuklarından, seni benden ayıran o adamı bul ve cezasını ver.